Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Ee, şimdi bugün sizlerle bamya yapacağız arkadaşlar. Evet canlar, şimdi e, malzemelerimizi sayalım. Öncelikle burada temizlenmiş bamyamız var. Derin dondurucumdaydı. Çıkardım arkadaşlar. Ee, burada kıymamız var. Bu da aynı şekilde e, pişmiş e, olan kıyma. E, dondurucumda genelde benim olur. Bu şekilde. Burada salçamız var arkadaşlar. Burada e, iki tane küçük patatesimiz var. Çok büyük değil. Orta boy iki patates. Bir tane soğanımız var. Çok büyük değil gördüğünüz gibi. Yeterli diye düşünüyorum ama siz yine e, kendi isteğinize göre çoğaltıp azaltabilirsiniz. Burada bir tane domatesimiz var. Burada yarım limonum var. E, limon da mutlaka koyun bence arkadaşlar. Çok yakışıyor. E, şimdi yapımına geçelim. Evet canlar, öncelikle yağımızı koyuyoruz. Yağ şöyle söyleyeyim. Ee, bir yemek kaşığından biraz fazla olacak arkadaşlar. Bu şekilde yağımızı koyduk. Daha sonra soğanımızı koyuyoruz canlar. Evet. Soğanımızı kavuracağız. Güzelce kavuruyoruz. İyice pembe, pembeleşene kadar kavuracağız canlar. Bamyayı tüm püf noktalarıyla anlatacağım size. Ee, bamyanın o salan kendini hali var ya, işte o eğer sevmiyorsanız o olmayacak arkadaşlar. Ben çok sevmiyorum açıkçası. O yüzden e, öyle hani çok kendini salmış bir şekilde yapmayacağım. Onun da püf noktasını vereceğim arkadaşlar size. Evet canlar, şimdi soğanımız kavrulsun. Daha sonra bamyamızı dökeceğiz içerisine. Evet canlar, soğanımız gördüğünüz gibi kavruldu. Şimdi bamyalarımızı ekliyoruz. Temizlenmiş. Gördüğünüz gibi bamyalarımızı ekledik.
Şimdi canlar, iki tane püf noktası vereceğim. Birincisi, çok fazla böyle kavuracaksınız, kavrulacak. O şekilde salmayacak kendini. Şu an hatta salmaya başladı gördüğünüz gibi. Böyle biraz bıraktı kendini. Şimdi bu iyice ya kavuracaksınız, kavrulacak. Ya da içerisine birazcık limon sıkarsanız yine aynı şekilde böyle e, salmaz, bırakmaz kendisini. O şekilde iki tane püf noktası var. Ben şimdi güzelce bir kavuracağım. Ondan sonra da üzerine çok az da limon eklemek istiyorum. Hem güzel bir ekşilik veriyor hem de garanti olsun diyorum. Hiçbir şekilde bırakmasın bamyalar kendini. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben kavurmaya devam ediyorum. Evet canlar, bamyalarımız kavruldu. Gördüğünüz gibi bayağı bir kavurdum. Şimdi içerisine e, kıymamı koyuyorum. Biraz da kıymayla özdeşleşsin. Bu şekilde karıştırıyorum arkadaşlar. Birazcık da kıymayla pişecekler. Gördüğünüz gibi o kavrulma şeyi de geçti. Tane tane olmaya başladı bile. Şimdi arkadaşlar birazcık da böyle özdeşleşecek. Daha sonra diğer aşamalarına geçeceğiz. Evet canlar, şu anda kavruldu. Kıymamızda soğan, kıyma ve bamyamız iyice özdeşleşti. Şimdi içerisine salçamızı koyuyoruz. Bir de salçamızla iyice özleşsin istiyorum. Salçayı koyar koymaz hemen su eklemeyin arkadaşlar. Birazcık da salçayla kavrulsun mutlaka yemekleriniz. Öyle çok daha lezzetli olacaktır. Yani emin olabilirsiniz, bana güvenin bu konuda arkadaşlar. Evet, şimdi salçamızla da özdeşleşiyor. Ee, arkadaşlar patatesi daha sonra atacağız. Çünkü bamya biraz daha patatese göre daha geç pişeceği için. Öncelikle bamyamızı biraz pişireceğiz. Daha sonra üzerine patateslerimizi ve en son üzerine de domatesimizi ekleyeceğiz. Şimdi diğer püf noktamıza gelelim. İçerisine birkaç damla şöyle limon sıkıyorum arkadaşlar.
Evet. Limonumuzu da sıktık. Karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel birbiriyle harmanlandılar. Şimdi içerisine suyunu ekliyorum. Evet arkadaşlar. Ben biraz göz kararcıyım açıkçası. Ee, yani üstünü biraz geçsin. Gördüğünüz gibi. Evet canlar. Bu şekilde koyuyoruz. Şimdi üzerine kapağını kapatacağım. Birazcık pişecek. Daha sonra patatesini ekleyeceğiz. Ee, birazdan tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bamyamız önden birazcık pişti. Bir on beş yirmi dakika kadar pişirdim. Şimdi arkadaşlar üzerine patatesini ekleyeceğiz. Evet, şimdi üzerine patatesini ekliyorum. Şimdi biraz da patatesiyle pişsin istiyorum arkadaşlar. En son üzerine domatesi ekleyeceğiz. Şimdi yine pişmeye bırakıyorum. Devam ediyor pişmeye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeğimiz pişiyor. Şimdi üzerine domateslerini ekliyorum. Biraz da domateslerle pişecek. Tuzunu ekleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar, biraz daha ekliyorum. Yaklaşık iki e, çay kaşığı ekledim. Şimdi bu şekilde karıştırıyorum. Biraz da bu böyle pişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra sunumda görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, yemek yemeğimizin son hali bu şekilde. Yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık diyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel. E, mutlaka deneyin, tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer tariflerde, bir dahaki tariflerde görüşmek üzere.